Herkese merhaba, ben Şenol. Computer Repair Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir miktar, bir miktardan da fazla bir miktar herhalde kastım. Çünkü <laughs> şunu almadım bile abi, iki bin. Bu da bin beş yüz, bin iki yüz, bin, bin iki yüz, bin beş yüzdü galiba. Oradan bayağı bir para gitti. Para biriktiriyorsun. Hemen hemen beş K yaptım. Ee, var var bayağı bir şey var. Yorumlardan da yola çıkacağım zaten. Öncelikle çalışan alalım diyorum ya. Hmm, merhaba. Tek seferlik ödüyormuşsun bunları denilene göre ki zaten açıklanan da öyle. Çalışan almak istiyorum. Şimdi korumayla şunu halledebiliriz çünkü şu ana kadar üç defa mı ne çalındı. Kapı açıkken burada bilgisayar varsa hoş oradan işi öğrendim. Alıyorum buradan şuraya koyuyorum. Burada çalmıyor. Mal geliyor şuraya bakıyor gidiyor yani. Başka hiçbir şeye dokunmadığı yok. Raflara maflara hiçbir şeye. Benim hatun korkutuyor galiba. <laughs> E, ama yine de korumayı alalım. Ne olur ne olmaz burada işime gücüme bakarken. Ee, onun dışında çalışan olarak onarım Joe'ya bulaşmayacağım. bin beş yüz belki ileride çok param olursa olabilir. Bilgisayar parçası tamir ustası verilen parçayı beş saniye içinde diyor da ben zaten tıkır tıkır tamir ediyorum, sıkıntı değil. Satıcı, bunu merak ediyorum. Sizin için pazarlık yapar ve satar. Şu inşallah şuraya satılığa koyduğum şeyleri satacak. Oha. Abla direkt ışınlandı. Umarım. Bilmiyorum. Hatta şuraya ee, şöyle koyayım şunları. Bunlara fiyat belirledim. Halledebiliyorsa halleder. Koruma nerede bu arada? Oha. <laughs> Ne diyorsun ya? yedi yüz dolara değdi bence. Bence kesinlikle yedi yüz dolara değdi. İyiymiş o ya. Allah koruyor Rabbi. Allah'ın manyakları. Oy oy oy. Şeyi falan çözdüm. Yani tamamını çözdüm diyebilirim kısacası. Hmm, her şey var mı? Dur bakalım. Son skill'lerle durumumu göstereyim. Bir bilgisayarda tamir edelim var. Şu kaynağa gidik. Tarama hızı zaten iyice şey oldu böyle böyle. Brrrt. Böyle brrrt. otuz iki. Şeyi ben de çözdüm artık. İlla ki bir tane şey arızalı. Yani tamir ettikten sonra tekrar taramaya gerek yok harbiden. Onu, onu çözdüm zaten. Robotlara falan bakacağız. Teşekkürler. Oink. Aç bakalım. C P U. Genelde güç kaynağı gidikse C P U da gidik oluyor. Bir, bir, bir mantığı da var aslında o işin ha. Hani güç kaynağı arızalı olduğunda İlla işlemci, işlemci veya board. Genelde onlar gider. Bunları da yanında götürebilir. Mümkün yani. Onun bir mantığı var. Arka odada bir oyunun benzeri var şeklinde bir yorum okudum da nerede ne oyun? Fotoğraf makinesiyle olan. Ee, arka odada Backrooms oyununun kopyası var. Kamerayı alıp herhalde bakacağım. Bilmiyorum nereden bahsediyorlar. Emin de değilim. Yani burada nasıl bir şey var? Bir kamera gidip alacağız ya. Sen. <laughs> ee, ta şu konuda emin değilim. Ha, temizmiş zaten. Temizleme ekstra puan getiriyormuş anlaşılan ki şu anda yorumlarda dört üç, üç dokuz, dört dokuz şeklinde almaya başladım ki galiba faydası var o işin. Yani bilmiyorum. Şunun mesela atıyorum güncellemelerini yapsam ki hepsi yapılı maşallah. Ee, orijinal yapsam bunlar da bir şey sağlıyor mu acaba? O konuda bir fikrim yok. Al işte. E, bir kapatıp açıyorsun düzeliyor ya. Veyahut da boşver üşendim şimdi. Geç, fotoğraf makinesi alacağım. Tamir et diyor zaten abi, bir şey dediği yok. Temiz zaten, sıkıntı yok. Bak bir şey de vermeyecek. iki yüz dolar mı verecek? yedi yüz dolar. Oha, iki parça tamir ettim. yedi yüz mü oldu lan? Elemanı aldık diye mi acaba öyle bir fiyat farkı oldu?
Respect cargo properly.
Bilmiyorum. Neyse, ilk olarak. Dur bakayım. Ee, burası backroom'du değil mi? Evet, buraya fotoğraf makinesiyle gelmemiz gerekiyor. Fotoğraf makinesini alalım. Bura nereye gidiyor lan? Oğlum zifiri karanlık, hiçbir şey de gözükmüyor ya. Işık mışık var mı acaba ya? Satıyorlar mı? Gördüğümü hatırlamıyorum. Robot alıp dükkanında çalıştırabiliyormuşsun. Böyle bir muhabbet var. Nasıl olacak emin değilim. Ha, şurayı görmedik aslında. Şurayı da bir görek de. Ben de merak ediyorum burayı. Haydi müzikten telif girmesin ama ya. Işıksız da burada adam gibi şey yapılmaz. Ha, buraya gidilmiyor. Muz var abi. Telif girer. Telif girer. Garanti girer. yüzde yüz girer. Buralara oturulmuyor.
I highly recommend you to try.
V R dansını izlemek için basın. Abi şu an müzikten ben tırstım.
Is today your lucky
Blackjack oyna. Hmm. Bahis elli. Ver bakayım. Oha. Oh, <laughs> ne diyorsun ya? <laughs> Kazan, tabii kazandım yani. Neymiş? Ya başta hadi yüz aldık, yüz vereyim. Ne oluyor oğlum?
Ee, altı stand ulan. on altı çekecek, patlayacak bence.
Nice.
on altıya çekerim, on yediye çekmem. Mevcut param. Teşekkürler canım, sağ olasın. Biraz para almış oldum. Genel olarak onu da gösterdim. Kumara hayır. Ee, bunlarla konuşulmuyor. Aha, dansçı çıktı. Bunlarla konuşulmuyor. Ne bileyim, dansçıları striptiz mi striptiz falan yok. Striptiz falan yok herhalde. Striptiz falan. Tahmin ediyorum yok. Müzikten korkuyorum. Ürküyorum abi müzikten. Videonun içinden geçiyor. Diğer taraftan bazı oyunlarda, hepsinde değil, bazı oyunlarda sadece müziği kapat diyebiliyorsun. Ama bazı oyunlarda. Aha da fotoğraf makinesi. Teşekkürler. Alayım ben bunu. Ya buradan aldığım bilgisayarı full artı full yaptım. Bu arada satma. Satın al. Disket kutusu. Neyse artık. Ee, burada bende olmayan bir şey yok herhalde. Burada ne acayip gözüküyor lan. <laughs> Oğlum bizimki vuruyor ya. <laughs> Çok iyi. Ya bu bizim arka odada dediği Backroom'a arka oda diyor herhalde ya. Tahmin ediyorum. Fotoğraf çek. Canavarları mı çekiyormuşsun? Bir şey çekiyormuşsun. Ne demekse artık. Gülümseyin. Bilmiyorum, emin değilim. Neyse. Geldim. Ee, bilgisayarı kullanmak için basın. Kamera algılanmadı. Ee, kamerayı nereye koyacağım ki burada? Kamera derken bu kamera mı? Onu da emin değilim ya. Aha. E. Bir şey yok ki oğlum bunda. Alev. Hatunlar. Yazdır bakayım ne oluyor. Ne demek bilmiyorum. E.
I hope you're
Konuş onunla. Fotoğraf sat. Lütfen bekleyin. Sıfır dolar. Allah Allah. Ne istiyorsun ki abi? Benim yaptığım farklı boyutlar arasında taşımayı sağlayan bir cihaz şu anda stabil değil ama bu önemli. İçeriye kimse girmedi ama makinenin çalıştığından eminim. İçeride çok ilginç şeyler oluyor. Eğer güzel fotoğraf çekersen onları senden satın alabilirim. Allah koruya Arap. Ekipman enerji içeceği şey diyordu. Ne diyordu? Ee, canavarların fotoğrafını çekip asansörle kurtulup fotoğrafları satman gerekiyormuş. Arka odaya gir. Ama tamam da fotoğraf makinesini bir alayım da. Heh. Öyle bir şey herhalde. Bakacağız.
Tamam, teşekkürler. Şunlar azal enerjiyi yenilemek için hızlı bir yolu. Dikkat, kaç, kaç para ki bu? Ha, yetmiş dolar. E ver birer tane sakinleştirici. Arka odadan çıkmak için ihtiyacın olan kart. Bu kart olmadan asansöre erişemezsin. Ee, rastgele bulabilirsin. Ya ver iki yüz dolar. Bakalım neymiş arka oda.
Guys, here we go.
Ne oluyor? Allah canını almaya. Merhaba. Oyun içinde oyuna. Kimse yok. Hadi bakayım. Korku oyunu deyip duruyorlardı. Al sana korku oyunu. Aa, memory full dedi ya. Deme ya. O kadar memorisi var. Vay anasını. E memoriyi silemez miyim? E, rastgele odada da bulabiliyorsun. Şey de şettirebiliyorsun. Ha, stamina aşağıda. Ne oldu lan? Yalan mı oldu? Onu çekecektim ya. Aa, ne oldu lan? Geldim. Fotoğraf makinem hala duruyor mu?
Sorry for my mistake.
Şaka yapıyorsun. Fotoğraf makinesi yalan mı oldu? Hadi be. Oo. Dikkatli dikkatli gideceksin. Fotoğraf makinen yalan oluyor. üç yüz dolar. iki yüz de şeye verdik. beş yüz dolar gitti. Vay be kardeşim. Olmadı o. Çok ayıp oldu. Neyse, bunu ekstra kurcalayabilirim. Bunu sonra şey ettirebiliriz. Ee, internetten işletme satın alıp robotları orada kullanıyormuşsun. İnterneti kendi bilgisayarımdan kullanamıyorum. Müşterinin bilgisayarından kullanabiliyorum ancak. Veyahut da nerede vardı? Bir yerde daha bilgisayar vardı da. Neyse, şundan hallederiz ya. Dur bakayım, ona bakacağım şimdi. Nedir abi olayın? Cyber Hotfix oynamak istiyorum. Abi bu çok ağır ya. Cyber Hotfix ağır. Yani dur göster. Bir şey satmadın değil mi kız? Yani bu arada kediyi de eline alabiliyorsun. Ee, aha. Yıkıyor abi. Her şeyi yıkıyor ya. Doğru lan. Allah'ın cezası. Bunu her seferinde de arkaya koyuyorum. Her seferinde. Tırş tırş vurup duruyor. Bışın bışın. Ağzına ağzına vuruyor. Ekran kartı gidik.
Ya bu, bununla zaten sen oynayamazsın ki oyunu babacım ya. Gözünü seveyim. bir gigabaytlık ekran kartıyla Cyber oynayacağım diyor. Ehe, oynayacaksın. Şu an oynadın yani. Oğlum ben mi yanlış hatırlıyorum? Cyber Hotfix. dokuz bin altı yüz mü ne istiyordu lan o? Sen şu makineyle üç bini görürsen şükret ya. Çok çok masraflı iş. iki. Ekran kartının şey, anakartı değil mi lan o? Karıştırıyorum bazen. Anakart olması lazım. sekiz. Adamın her şeyi dökülüyor. Neyi var ki abi? on iki gigabayt RAM eyvallah, biraz umut verici. i yedi iki bin beş yüz eyvallah. Ekran kartından sıçıyor herif. Aslında. Ekran kartı bayağı patlak. Uy, uykum geldi. Uzun zamandır uyumuyorsun yani. Allah Allah. Dükkan içinde bayılsam ne olur? Neyse gideyim yatayım geleyim ya. Şimdi bu esneyip esneyip duracak. Random mavi ekran veriyor abi bilgisayarlar. Random. üç bin sekiz yüz. Game iki Sayır dokuz bin altı yüz istiyor abi. Yani bunu overclock al işte. Yalnız bunu verirken teslim ediyorsun, sıkıntı çıkartmıyor müşteriler. E, hard disk normalde mavi ekran verir ama aynı mavi ekran değil zaten. H D D yani birebir aynı mı emin değilim. Belki de aynıdır ya. Biraz bana farklı geldi. Uzun lafın kısası sıfır hard disk aldım. Bana mısın demedi. Neyse bench şey overclock'u da artık deli gibi yapabiliyorum. Şöyle fulllesem bile yüzde elli şans oluyor. Ee, RAM'den de olabilir ya. on iki gigabayt RAM yani normal şartlarda. Oyundan bahsetmiyorum. Normal şart. Mavi ekranı RAM verir. Ama gel gör ki adamın zaten bir RAM'i doğru düzgün ya. on iki gigabayt. Bu işlemci de sağlam. Ee, yap bakayım. yüzde elli şans. Full artı full yapıyorsun yüzde elli şansla. Patlarsa yirmi dolar veriyorsun. Ananın iki ama ya of. Bu kadar da abartma. Oğlum. Abartma bu kadar ya. Buna bakalım. Sağlam olması lazım bura. Çok verdi be. Tek tük veriyordu da. O kadar vermiyordu. Kısmet random gibi geliyordu bana. Belki de değildir. Ama bütün parçaları test ettim bu arada. Hani hard diskini test ettim. Sağlam çıktı. Mavi ekran verdi. Sıfır hard disk aldım. Şu an içinde sıfır hard disk var. Ona rağmen yaptım mı ki bunu? Yo. Yaptı saydı ha. Full çıkıyor. Ya of bayma hadi. Aha buyur.
Tabii canım. La oğlum. RAM'le alakalı değil ya. Artık bir tane daha mı alalım? Başka slota mı alalım? Ne yapalım? Bilemedim ki ya. Başka slota falan da deniyorum. Bütün parçaları taratıyorum. Ha, mavi ne acaba mavi? Bilmiyorum. Ya niye uğraşıyorum ki ben bununla? Öyle de bir şey var. Hani başka makine mi yok ya? Şunun herhangi bir sıkıntısı yok. Tabii benim şeyden bir girecek bana ya, hard diskten. Ee, parçaları çal diyenler var. Doğru söylüyorsunuz. Oyun çal diyor Allah için yani.
Drone.
Oyunun işi gücü çalmak ama müşteriler anlar herhalde ya diye tahmin yürütüyorum. Emin değilim tabii ki. Neyse şunu halledeyim, bundan bakalım ya. Bilgisayar açılmıyor diyor herhalde değil mi? Eksik parçası var mı bilmiyorum. En az iki parça eksiktir. En güzelleri bunlar ya. Bak güç kaynağı gidik. Peşine işlemci gidik olacak. Fix. Ee, yedi yüz dolar var değil mi? Allah bereket versin. İnternetten güzel para kazanılabiliyormuş bu arada. Yorumlarda basıyor. Ne ki o? Ha, bahis oynuyorsun. Lütfen bir sonraki turu bekleyin. Neye bahis vereceğim abi? Ha, en yakın kaç x olduğuna mı? Ne kadar süre gidiyor? Uçak çıktı. iki altmış dokuz. O ne be? Bahis. iki seksen ikiye mi verdik biz şimdi? Emin değilim. Bu para benim mi? bir seksen beş çıktı. Avcumuzu mu yaladık? Bu nasıl bir şey ya? Gel geri. Pirate korsan oyunları. Allah canını almaya. Dead of Boy. <laughs> Fat Smoke. Port Port. Allah. Crackli oyunlar. Backroom. Bilgi bulunamadı. Eğer dikkatli olmazsanız ve yanlış alanlarda gerçeklikten kopmazsanız kendinizi arka odalarda bulursunuz. Varlıklar. Ha, açıklıyor burada. Nasıl para kazanabilirim? Fotoğraf çekin, çıktısını alıyorsun şeyden. Ya, anladım anladım. Burada olayı anlatıyor. Harika bir iş kurun, zengin olun hemen şimdi. Robot terapi kulübü. Etrafta o kadar çok yalnız insan var ki bu şehirdeki en iyi işletmelerden biri. Robotların ve insanların takılabileceği odaları olan bir ev. Ne lan o? sekiz yüz dolar.
Ee, sekiz yüzü alalım. Shop name cannot be left empty. Aha. Ee, Pembe Tutku. Tamam, satın aldım. yüz dolar. Satın alındı. Business. Business aldım. Business. Zornhub en gerçekçi Zorniyanlar. Tırsıyorum da tıklamaya. Ha, tıklamıştık buna zaten ya. Tamam. Buna, buna, buna tıklamıştım. My Bank. Takma ad şifre. Bankadan bir hesap hesap mı alıyoruz ilk başta acaba? Bilmiyorum. Web roulette. Ha. Kırmızı. Kırmızı. I see red. I see red. Yavrum ne döndüm be. Kırmızı kazandım. Allah bereket versin. <laughs> Allah bereket versin. <laughs> Kulağından aldım. Allah bereket versin dedim. Tamam geç ya. Anladım. Buradan da bir şeyler kazanabiliyorsun. Robotları biz nerede görmüştük ya? Deepcom. Ha, kilit açma anahtarı. Virüs manager. Çığlık anahtarı. Ya al şundan bir tane. Al şundan bir tane. Çığlık tuşu. Bunu kopyalayacağım mı? Ne yapacağım? Nasıl gözü ya. Ee, business şimdi fiziksel olarak burada var galiba, değil mi? İnşallah. Sonra burada. Bakmadım, başka da bir bok yok herhalde. Bu kadar. Senin işini hallettik biz ya. Evet. Temiz zaten bakayım. Ya bakayım. Senin işini hallettik. Kaç para? İki parçanı tamir ettim. Ekran kartıyla power supply üç yüz dolar. Niye öbüründen yedi yüz aldım onu anlamadım ya. Çözemedim.
Lisbeth Caro Prapurle.
Tamam bir dakika, şimdi şey var mı burada? Haritada. Robo dövüş. Ee, robot kulübü. Robot, robot mağazası. Robot kulübü. Robo dövüşü. Bunlara gideceğim. Kapat. Ha, biri burada zaten. Nereden gidiyor lan o? Ha, burada.
Good luck.
Ee, robot o robot buluşma. Sadece turnuva şampiyonlarına çıkıyorum. <laughs> Bak sen hele. Allah'ın cezası. Pembe tutku. Aa, burası işte. Dur, robot almam gerekiyor ama. Kaç tane almam gerekiyor onu da bilmiyorum ya. Bir tane dövüşe, bir tane şeye belki.
Be nice to my robot.
Ulan robot bu mu? Al bir tane daha. Bu muymuş lan robot? Ya bir çekilin ya. Üf. Allah Allah. Pembe tutku da.
Robo kızı yerleştirmek için basın. E. Kulüp, kulübünüzü istediğiniz gibi kişileştirin duvarlar. Ha, Robo Girl. Robo kızı istediğiniz gibi yükseltin. Kırık parçaları onarın. Burada işletmenizin sahip olduğu para miktarı. İşletmenizde stand bulunmadığında müşteri yok. Stand. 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 Oğlum nasıl yani? Standta mı satın alıp geliyorum? Emin değilim o işten. Hmm. Hmm. Dur şunları bir kurcalayayım da. Yükseltmeye tıkla. Kabin, duvar, zemin. Kabin. Allah koru ya Rabbi. dört yüz. dört yüz iki tane alalım diyelim. Duvarlar. Pembe yapacağız oğlum tabii ki. Güzel, tamam. Cover whole pole. Yep. Zemin. Ee, seçildi. Işık. Kırmızı olur. Bir dakika. Robo Girl. Aha! Ne diyorsun ya? Oo, gel bakayım. Missing robot. Robo kızı yerleştir. Allah, dur dur dur, öbürünü de getireyim. Mal da bir sıkılmadı şey yapmaktan ha. Oğlum bu bize para verir ha sanki. Robo Girl'ü yükselt. Ne kadar yükseltiyoruz abi? Para bitti değil mi? Of, on yedi dolarım var. O iki yüz on, iki yüz elli. Hadi hayırlısı. Haydi hayırlısı. Paralar buradan alacağız. Robo Girl'ü yükselttik. Onları ben full artı full yaparım. Tamam, duvarları falan yaptık. Kabin kaç tane koyabilirim? Bir dakika. Ee, kabinler. Dört tane daha satın alabiliyorum. Ulan keşke bir dahaki paramla bir, iki, üç, dört herhalde. Dört kabini de satın alıp cacıktan da olsa robotları bırakayım. Boşa elli kazandırıyordu çünkü. Bakayım müşteri gelecek mi ya? Ee, bizim koruma herhalde her yeri koruyor. Bak bak bak, gerizekalıya bak.
Allah'ım malı seni. Pembe tutku ya. Bunu geliştirin ben bunu bunu bu, bu sevdim ben bu işi. Bayağı cyber pezevenk yani ne diyeyim. <laughs> Param kalmadı zaten, bittim. Burada neler var? Çığlık virüsü. Aha, virüs hatası lan bu. Bilgisayarınızı bir kez sabit disk olmadan çalıştırmayı deneyin. Daha sonra hard diski geri taktığınızda sorunun düzeldiğini göreceksiniz. Lanet olsun. Neyse. Yoruma yazan yazmana gerek kalmadı. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Ee, şey de var çünkü. Aha, ters dönme de var. Bilgisayarı bir kez ekran kartı kullanmadan çalıştınız. Bu hatadan kurtulabilirsiniz. Grafik kartınızı sıfırladınız. Ters dönüp de duruyordu. Oy, tamam tamam, bunu da öğrendim. Çözdük o zaman işi. Bir de şu var. Ee, flash disk çıkartıp takarak bu virüsten kurtarabilirsiniz. Aynen, bunu buldum ben yanlışlıkla. İstemeden buldum. Öyle oldu. Tamam, ben o zaman biraz daha bilgisayar tamiriyle para kasarım. Bu kabinlerin hepsini fulllerim. Bir sonrakine para birikirse inşallah. Buraları full böyle on numara e, yol gösterici Şenol diyelim. Biliyorsun, Pezevengin Türkçe anlamı yol gösterici. Pembe tutku ya. Evet efendim, bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.